Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler, Ay burcu yengeçler, sizlerin videosudur bu. Hepinizin hayrına olsun inşallah. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Yine sizlerle birlikteyiz. Bakalım yengeç ve yükselen yengeçlere neler varmış? Hep beraber buna bakacağız. Tabii ki öncelikle zamansız zamana niyet ediyorum. Videom ne zaman karşınıza çıkarsa sizin için o zaman aktif olacaktır. Bir ay sonra, bir yıl sonra hiç fark etmez. Çıktığı anda tabii ki abonelerime özeldir. Ve beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bunları yaptığınız takdirde video sizin için <clears throat> çalışmaya başlayacaktır. O enerji sizin için çalışmaya başlayacaktır. Yengeç ve yükselen yengeçler, ay burcu yengeçler. Ben de bir yengeç kadınıyım biliyorsunuz ki. Hem burcum yengeç hem yükselenim yengeç. Ben de merakla bekliyorum bakalım bizlere ne varmış. Ben de bundan faydalanmaya niyet ediyorum. <laughs> Sizler gibi. Evet yengeç taşlarım, hazır mısınız? Öncelikle tabii ki abone olmadıysak abone olup beğeni ve yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum sizleri. Ve tabii videonun sonunda bir dilek niyet çalışmamız var. Sadece yengeç ve yükselen yengeç, ay burcu yengeçlere özel hazırlanmış olan, siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen atlamayarak sonuna kadar izleyerek ve beğeni ve yorumlarınıza bu niyet dilek çalışmasını, niyetiniz ne olursa, dileğiniz ne olursa onun adına kullanabilir, uygulayabilirsiniz. Sizlere özel hazırlanmıştır. Hadi bakalım yengeç ve yükselen yengeçler, başlayalım bakalım. Ben de heyecanla bekliyorum. Neler gelecek bizlere? Acaba neler yaşıyormuşuz enerjisel olarak? <laughs> Hemen bakmak istiyorum yengeç burçlarının gündemlerine. <clears throat> Vallahi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yengeç burçlarının tamamen şu sıralarda 6. hislerinin, <laughs> hissiyatlarının, spiritüel alanlarının ve göz perdelerinin en çok açık olduğu bir süreçteler burada. Bütün enerji kartları buna geldi. 6. çakra, bakın alın çakrası, Anji, bunu çalıştırın lütfen. 6. çakranızın çok aktif olduğu ve o göz çakramızın, 3. göz çakramızın çok aktif olduğu bir süreçteyiz burada. Ve şifalanmaya niyet edin, şifa da dağıtın aynı zamanda. Yengeç burçlarının hissiyatları çok kuvvetlidir biliyorsunuz ki. Ve bazılarında doğuştandır bu ve bunun da verdiği etkiyle çok daha tavan yapabilir. Şifa dağıtın. Eğer birilerine iyi geliyorsanız, birilerine yol göstermeye çalışın. Öngörülerde bulunmaya çalışın. <clears throat> Bu çok faydalı olacaktır. Siz şifa dağıtırken şifalanacaksınız da aynı zamanda. Bir dakika bir su almak istiyorum.
<coughs> Fazla konuşunca öyle bazen. Evet, şifa dağıtın. Siz şifa dağıttıkça şifalanacaksınız yengeç burçları. Alma verme dengesini de korumuş olacaksınız. Ruh kapısı da sizler için açık. Bu alanda çalışmak isteyenler varsa, bu alanı aktif etmeye çalışanlar varsa, yeni yeni bu alanda uyanışa geçmiş olan yengeçler varsa, şimdi tam zamanı, bu alana yönlenebilirsiniz. Tüm kapılar sizin için açık. Ama istemelisiniz kalben, yürekten, tam anlamıyla ve saf, temiz niyetlerle yapmalısınız bunu. Asla ve asla amacınızı aşmayın. Bu Rabbimin verdiği bazı güçleri, bazı durumları, o şifacı yanınızı kötüye ve olumsuza sakın çalıştırmayın. Dönüşü çok daha felaket olabilir. Birilerinin çok fazla kıskanıldığınızı, çok fazla kıskançlık enerjisi görüyorum burada. Hayatlarınızda belki sizi kıskananlar, sizi çok imrenerek bakanlar ve negatif olarak düşünen kişiler varsa bunları lütfen, bunlardan kendinizi korumaya alın. Çok çok dikkat edin. Çünkü onların enerjileri, siz zaten hissiyatlarınız çok kuvvetli olduğu için, o alan çok açık olduğu için bu negatif enerjileri çok fazla hızlı çekersiniz hayatınıza. Ve her girdiğiniz ortamda da o negatif enerjileri toplarsınız. Korumalarınızı iyi yapın. Kendinizi iyi koruyun, iyi kollayın yengeçler. Çok fazla kıskançlık enerjisi var. Evet, bazılarınıza bir taşınma, bir yer değişikliği, ev değişikliği, bir düzen değişikliği ve belki iş değişikliği bazılarınız için söz konusu. Bu tam da uyuyor aslında. Ben de bir ev taşıdım, yeni bir evime geçtim. <laughs> Bana da tam uydu bu. Yeni bir düzen kuruyorum şu anda. Sizler de inşallah en güzelleri, daha güzelleri sizlerin olsun. Böyle bir süreçten de geçiyorsunuz. Bir güven, bir rahatlama durumu söz konusu. Huzursuz olduğunuz durumlar, olaylarla ilgili bir rahatlama, bir güven, bir ya da güveninizi kaybettiğiniz bir durumla ilgili tekrardan güven tazeleme gibi durumlar söz konusu yengeçler için. Yenileniyorsunuz ve özgürleşiyorsunuz. Tamamen yenilenme ve özgürleşme. Değişik bir mekana geçebilirsiniz. Değişik bir işe girebilirsiniz. Yer değiştirebilirsiniz, ülke değiştirebilirsiniz, şehir değiştirebilirsiniz. Ama özgürleştiğinizi hissedeceksiniz. Yengeçler zaten özgür ruhludurlar. Bu da çok durgun giden bazı işlerde canınız sıkılıyor olabilir. İstediğiniz hızda gitmiyor olabilir. Ama burada bir durağan evresi olması gerektiği için duruyor. Orada sorgulama yapmayın ya da canınızı sıkmayın. Neden ilerlemiyor, neden olmuyor demeyin. Vakti ve zamanı vardır mutlaka her şeyin gerçekleşmesi için. Sizler de sabırla, tevekkül ederek olmasını istediğiniz şeylerin olduğunu göreceksiniz ama sabretmeniz gerekiyor. Aceleci ve Hızlı davranmaya kalkarsanız orada bir daha da sıkıntılar yaşama durumları söz konusu olabilir. Çünkü durgun gitmesi gerekiyorsa zamanı var demek ki, biraz daha ısrarcı olmayın. O süreçlerde biraz oluruna bırakmayı deneyin lütfen. Sakral çakra. Şarkı söyleyin, dans edin. Biraz daha böyle kendinize iyi gelecekse eğer şarkı söyleyip dans edin burada ve biraz enerjinizin çok, hissiyatınızın çok kuvvetli olduğu bir süreçtesiniz. Kendinizi dinleyin, kalbinizin sesini dinleyin, rüyalarınıza özellikle dikkat edin. Bu videoyu izledikten sonra rüyalarınızı not alın. Size mesajlar gelecektir orada ve şifalandığınız bir süreçtesiniz. Şifa enerjisi, şifa çalışmalarınızı destekliyor İsrafil, baş melek İsrafil. Sizin bu enerjilerinizi de destekliyormuş. Şifalanmaya niyet edin, kendinizi şifalandırın veya şifalanması gereken kişiler varsa onlara da şifa gönderin ki siz de onunla beraber şifalanmış olasınız yengeçler. <clears throat> Devam bakalım. Vallahi yengeçler dikkat edin. Bakın en sevmediğim kart geldi. Dikkat edin. Bu bir ağır bir negatif enerjiden bahseder. Etrafınıza, evinize girene çıkana, görüştüklerinize, yediklerinize, içtiklerinize dikkat edin. Yılan gibi zehirli, tehlikeli birileri etrafınızda olabilir. Huzurunuzu bozmaya çalışabilir. Rabbim fırsat vermesin. Siz de korumalarınızı yapın lütfen. Evet, hayatınızdaki kişi belki ikiz alevinizdir, ruh eşinizdir. Kadersel bir bağınız vardır. Kavuşmalar yakındır. Belki kavuştunuz bazılarınız. Güzel de kimse yoksa hayatınızda böyle biri hayatınıza girebilir. Tabii siz biraz da eril enerji, negatif bir eril enerjiden de koruyun kendinizi. Belki sizi rahatsız ediyor. Belki geçmiş takıntılarınız. Geçmişte kalan biri huzurunuzu bozmak için bir şeyler yapabilir. Sizi rahatsız edebilir. Huzurunuzu kaçırabilir. Bu kişi zaten tehlikeli birisi. Ondan ayrılmakla ya da hayatınızdan çıkarmakla en doğru karar vermişsiniz. Tekrardan sakın hayatınıza almayın ve sınırlarınızı da belirleyin. Onun da sınırını belirlemesine, hayatınıza müdahale etmesine izin vermeyin. Yakın çevreden de olabilir. Siz biliyorsunuzdur kim olduğunu ama tehlike arz eden bir eril enerjiden bahsediyor burada yengeçler. Aman dikkat edin. Kaoslu kara bulutlu bir süreçten de geçiyorsunuz ama güneş doğacak. Belki bazılarınıza doğdu bile. O sıkıntılı süreçlerin sonuna geldiğinizi de burada belirtelim yengeç ve yükselen yengeçler. Hadi bakalım dilek niyet çalışmanıza bakalım. Sizin için özeldir. Siz de <coughs> çok pardon, kendi dilek ve niyetlerinize odaklanarak, neyse bu hiç fark etmez. Dileğinize ve niyetinize odaklanarak, niyet ederek bu çalışmayı uygulayabilirsiniz. <coughs> Çok pardon.
Hemen bakalım. Ne geliyormuş? Manevi mesajınız şu. Yengeç ve yükselen yengeçler. Sen mucizeye inan. Durumun ve koşulların ne olursa olsun kalbini oraya koy. Gerisi gelecek demiş. Dedim ya, kalbinizle hissedin, kalbinizin sesini dinleyin. Evet, siz koşullar zor da olsa, kötü de olsa siz kalbinizi oraya koyun. Gerisini mutlaka getirecektir Rabbim. Peki dileğinize özel okumanız neymiş? Bu çalışmayı yapmanız gerekiyor. 51 defa besmele çek ve Yasin suresinin 9. ayetini 100 defa okumanız gerekiyormuş. Dileğinize özel okumadır bu. Sizin için yengeç ve yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olanların özel okuması, özel çalışmasıdır. Bunu dilek ve niyetleriniz için uygulayabilirsiniz. Güzel niyetlerinizi alıp saf bir kalple, temiz bir kalple 51 defa besmeleyi çekeceksiniz ve Yasin suresinin 9. ayetini 100 defa okuyacaksınız ve bırakacaksınız evrene. Sonrası takibini yapmayacaksınız. Hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah. Dilek ve niyetlerinizi kabul olmasını temenni ediyorum ben de. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler, sizin de açılımınız böyleydi. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Aldık, kabul ettik diyelim. Bir yengeç <laughs> olarak ben de. Sizler de alın ve kabul edin. Hoşça kalın.